Öncelikle burada olduğum için gerçekten mutluyum. Biraz önce dışarıya çıktım. Gerçekten arkadaşların enerjisi ve sinerjisi bana da geçti biraz. Genelde böyle hazırlıklı gelirim buraya ama bugün hazırlıksız geldim. Kafamda bir şey yok. Onun için güzel bir dolaşlamayla bunu bir özetleyeceğim size. Birinci olarak atalarımızdan başlayayım. Konuşmamı şöyle başlamak istiyorum. Atalarımızın beslenmesi, günümüz ve gelecekle ilgili. Daha sonra da biraz daha nasıl söyleyeyim, rahat konulara geçeceğim. İlk olarak atalarımız nasıl besleniyordu? Atalarımızın iyi beslendiğini söyleyemeyiz. Çünkü elinde olan mevcut gıdalarla beslenmek yolundaydı. Çünkü o zamanlar saklama yöntemleri, ürünlerin saklama yöntemleri veya işte tedariği çok sorundu. Mümkün olduğu kadar hızlı ve çabuk ulaşılabilir şeylerle beslendiler. Yaklaşık 1700'lü, 1800'lü yıllarda patatesin daha Türkiye'ye geldiğini veya patlıcanın gelip de öncelikle Avrupa'da süs bitkisi olarak Hindistan'dan gelip süs bitkisi olarak gelip kullanıldığı zamanları düşünürsek hatta ve hatta tabii o zamanlarda dini görüşler daha ağırlıklı. Özellikle sebze ve meyvelerde işte Amerika'dan gelen bir patates vardı. Yaklaşık bir 50-60 sene gelen bu kolonistler tarafından getirilen patatesler kiliselerin bahçesinde yetiştirildi ve topraktan geldikleri için onların kötü şeyler getirdiğine inanıldı ve ekilmedi. Ne zaman ki işte salgınlar başladı, şey oldu, daha sonra kilise işte patatesi, hani yiyoruz ya hepimiz McDonald's'ta patır patır böyle kızartıp yiyoruz. Onlar birdenbire hayatımıza girdi. Hatta ve hatta domates özellikle Osmanlı'da kırmızı yenilmiyordu. Çünkü yeşil olarak yenilmesi kırmızının bir lanet veya kötü bir şey olduğuna inanıyorlardı. Tekrar başa dönersek hem saklama hem pişirme olarak biz gerçekten atalarımızdan daha şanslıyız şu anda. Şu ana anlatalım birazcık da, atalarımızı bir kenara bırakıyorum. Şu anda hepinizin gördüğü gibi hızlı bir beslenme modu var. Yani oturmadan hızlı bir şekilde beslenelim, zaman kaybetmeyelim çünkü zaman çok önemli. Fakat bu tarafta da unuttuğumuz bir şey var aslında. O da hepimizin belki sizler 40'lı yaşlar diyelim, işte ailemizin oturup hep birlikte yemek yediğimiz, işte akşam yemeklerini birlikte tükettiğimiz zamanlar geçti. Artık bakıyorum mesela, özellikle gençlere bakıyorum. Ne yapalım? İşte hep dışarıda yiyelim. Okey. Cuma, cumartesi hadi bir eller havaya gidelim. Okey. Pazar günde bir kahvaltıya geçelim. Şöyle bir Van serpmesi yapalım falan derken Ne zaman geliyor evde yemek pişirme zili? Ne zaman ki evde çocuk oluyor, evde yemek zili çalmaya başlıyor. O evde, bekar çiftler için söylüyorum, yemek başlıyor. Ondan sonra bugüne kadar olmayan, organik olmayan anneler bir bakıyorsunuz organik pazarlarda. Çünkü çocuklarına organik yedirmek istiyorlar. Ne yapıyorlar? İşte bu havuç şöyle, şu işte patates böyle, bunu alayım, onu alayım falan filan böyle şeylere giriyorlar ama sorunun sorulması gereken şey şu: bugüne kadar neredeydin? Niye kendin değerli değil misin? Yani sen çocuğun kadar değerli değil misin? Kendini niye sağlıklı beslemiyorsun veya sormuyorsun? Hepiniz çarşı pazara gidiyorsunuzdur, ben biliyorum. Ya da annenizle ya da arkadaşlarınızla. Mesela gittiğiniz zaman bir bakın, mesela koymuşlar işte domatesler, patatesler, salatalıklar. Nereden geliyor diyorsunuz adama? Yani bu domates ve patates. Ne bileyim abi diyor, kamyoncu getiriyor işte koyuyor, bize satıyoruz diyor. Yani nereden nasıl yetiştirildiğini bilmeden ve hasbelkader sanki Allah'ın kelamı bu okeydir arkadaşlar, bunu gidin alın yiyin gibi bir durum ortaya çıkıyor. Çünkü öyle alışmışız. Hiç sorgulamıyoruz. Nereden geliyor, nasıl yapılıyor, kim yetiştiriyor, hiçbir şey yok ortada. Ama öbür taraftan bakıyorsunuz televizyon kanallarına, şeylere, işte şu üründe şu bulunmuş, geri gönderilmiş, burada şu bulunmuş ve geri gönderilmiş gibi oldu. Şimdi başka bir konuya geçeceğim. O da annelerin gittiği organik pazarlar. Dünyada arkadaşlar organik tarım müthiş ilerliyor. Yani her sene bir üstüne 20 milyar, 30 milyar dolarak artıyor, koyarak artıyor. Bu trendde Türkiye'nin yeri ne? Türkiye'nin yeri şu anda mesela İstanbul büyük bir metropol, 20 milyon nüfusu var ve bunlarda kaç tane organik pazar var biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz, ben söyleyeyim, 2 tane. 20 milyonluk bir şehir. Öbür tarafa bakıyorsunuz, Avrupa'da herhangi bir 200 binlik, 250 binlik bir şehirde organik pazar miktarı 5 ile 10 arasında. Bizse o iki pazarı hala şey gözle bakıyoruz, diyoruz ki aa bakalım diyor, bunda diyor etiketlerde bir şey olabilir, belki bu değil diyor tüketen insan, belki de bizi kandırıyorlar diyor. Ben bunu şunun için anlattım. Yani organik pazar ve dünya organiğe doğru koşarken biz hala bir şeyleri sorgulamakla vakit geçiriyoruz. Şimdi organikte şu da var, organik pazarda. Bu bir katma değer. Yani ülkenize para kazandırıyorsunuz ürettiğiniz zaman. En büyük tüketiciler Almanya ve Avrupa. Baktığınız zaman en büyük üreticiler de fakir ülkeler. İşte Hindistan var, Afrika'da ülkeler var. Bunlar ihraç ediyor. Yani biz bunlara Bunlar bunları yaparken biz bu konunun neresindeyiz ve niye bu kadar geride kaldık? Aslında konuşulması ve araştırılması gereken şey bu. Çünkü dünya artık zenginleşiyor. Artık 20 sene, 30 sene, 40 sene önceki gibi değil dünyamız. Daha çok zenginleşiyor. Zenginleşen insan da otomatik olarak daha iyi beslenmeyi, daha iyi yaşam standartları ve daha iyi koşullar arıyor. Bunlardan biri de organik yemekler, organik yiyecekler. Dünya buraya doğru koşuyor. Yani ben öyle öngörüyorum ki herhalde bir 10 sene içinde bu 130-140 milyar dolarlık şey 1 trilyon dolara ulaşacak. 1 trilyon dolardan konuşuyorum. Bu bir fırsat. Eğer konum ve yer tutabilirseniz bu pazarda sizin için güzel bir fırsat ve kaldı ki toprağın ve suyun, ben konuşmacılarını da dinledim. Toprağın ve suyun bu kadar çok kirlendiği bir ülkede, yani bir dünyada bizim gerçekten kullanılabilir organik tarım arazilerimiz var. Belki bunlara bir el atılabilir veya projelerle desteklenebilir. Özellikle gençlerin de katılımıyla. Bunların sulama teknikleri, yetiştirilme teknikleri diye. Şimdi tarım veya bu organik tarım deyip geçmeyin arkadaşlar. Yani baktığınız zaman bir Hollanda, 3'te 2'si denizden kazanılmış bir ülke, deniz toprağıyla. Daha sonra bunun üstünde bir tarım yapılıyor ve şu anda Avrupa'nın en büyük tarım üreticisi ve dünyada da top 20'de ekonomik olarak. Yani neyin nereye gittiğine iyi bakmak gerekiyor. Bir diğer konum özellikle şimdi tarım sadece tarlada yapılmıyor. Bir de deniz tarımı var. Deniz üstündeki tarımlar var. İşte balık yetiştirme çiftlikleri, efendime söyleyeyim, midyelerden tutun, istiridyelerden tutun, kabuklulara kadar. Bu da ayrı bir mecra. Ve biz burada da biraz geride kaldık. Yani toplam 8300 kilometre etrafımız suyla kaplı. Ve bizim hepinizin bildiği balık oranı 5. 5 tane. Bunlardan levreyi çıktım, çuprayı çıktım. Hamsi zaten sürü halinde geziyor. Hepimiz bekliyoruz değil mi? Hepimiz bekliyoruz. Sezon gelsin balık yiyelim. Doğru mu? Sezonun dışında yiyebiliyor muyuz? Yiyemiyoruz. Çünkü çok pahalı, alamıyoruz. İşte sorulması gereken sorulardan biri de bu. Yani biz 8300 kilometre uzunluğundaki Marmara'da sayarsak 4 tane denizden neden 5 tür balık alıyoruz? Neden Marmara'da 147 çeşit balık türü yok oldu? Kirlenmeden ve şeyden dolayı. Yani bir yerde de belki kendi şeyimizi baltalıyoruz. Yani belki birazcık şey oldu, karamsar oldu ama şöyle toparlayayım, hepsinin bir çözümü var. Özellikle birkaç sene denizlerimizin nadasa bırakılarak, hiçbir avlanma yapılmadan belki birazcık toparlanması sağlanabilir. Belki Bu çok fazla olan deniz avlanma işte gemilerinin birazcık daha irileştirip açık denizlere, okyanuslara da avlanması gibi. Hani diyoruz ya, İstanbul'a gelmişsinizdir, balık ekmek yemişsinizdir hepiniz muhakkak Eminönü'nde. İşte adamlar öyle bir teknoloji yapıyor ki işte Pasifik'e gidiyor gemi, efendim avlanıyor, kesiliyor, paketleniyor, donduruluyor. Bir gemi geliyor, hop onu alıyor götürüyor ve siz o balıkları yiyorsunuz. Yani buralara doğru belki kayabiliriz diye düşünüyorum. Bir diğer konum da özellikle beslenme ve pişirmeyle ilgili. Beslenmeyle ilgili konumda şunu söyleyeyim. İstanbul'da özellikle 20 milyonluk bir metropol, Ankara'nın bilmiyorum nüfusu kaç ama 20 milyon üstünden gideyim ben. Yaklaşık 3 öğün yemek tüketildiğini düşünürsek yaklaşık 60 milyon öğün yapıyor günde. Ayda 1 milyar 800 milyon öğün yemek tüketiliyor. İstanbul ve içinde, çevresinde öyle konuşalım. Tabii bunların denetlenmesi, bir an için düşünün 1 milyar 800 milyon öğün yemek. Bunların denetlenmesi, gelen malların denetlenmesi, nereden geliyor, nasıl geliyor, nasıl bize ulaşılıyor, bunların denetlenmesi ve şey gerçekten çok zor. Gerçekten çok zor. Ve beslenmede size tavsiyem, şimdi tavsiye kısmına geçeyim. Ürünü takip etmeye çalışın. Bildiğiniz yerden ve bildiğiniz yerlerden alışveriş yapmayı veya yönlendirme yapmayı tercih edin. Çünkü bilmeden bir şey alıp tüketmek ileride sağlık olarak bize çok zararı olabilir. Zararlı olabilir. Onun için ufak böyle size anekdotlar söylüyorum. <coughs> Özür dilerim. Beslenmede bir diğer hususumuz da özellikle evde yemek olayı. Biz hiç yapmıyoruz. Ancak gidiyoruz işte evde annemiz pişirmişse, babamız pişirmişse bunu yapıyoruz. Bunun için belki iki tane şey önerim vardı benim. Birincisi, özellikle ilkokullarda hava güzel olduğu zaman bir günün tarlada yapılması derslerin. İlkokul çocuklarının özellikle. Yani tavuklar nereden geliyor, domates nereden çıkıyor, işte hayvan sevgisi, doğa sevgisi, bunları vermek. Birinci olarak ben bunu öngörüyorum. İkinci olarak da ürün takibi. Yani üretilen ürünleri kim denetliyor, nasıl denetliyor? İşte biraz önce söyledim, 1 milyar 800 milyon öğünlük bir pastayı düşünün. Bunu kim denetleyecek, nasıl denetleyecek ve ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Bunların haricinde de birkaç şey daha ilave etmek istiyorum. Herhalde bir 5 dakikam daha var.
Kendimiz, özellikle üniversiteye giden arkadaşlar için söylüyorum, genelde bir şey yapamadığı için, yani daha doğrusu bilmediği için üniversitedeki arkadaşlarımız hep dışarıdan alıyor veya arkadaşlarıyla oluşuyor. Hepiniz üniversitelisiniz, hepiniz zaten <laughs> bunları yaşıyorsunuz. Benim görüşüm müfredatta özellikle liselerde bir yemek dersi verilmesi. Yani liselerde en azından bir makarna nasıl haşlanır? Ne bileyim bir patates nasıl yapılır? 2 yumurta nasıl kırılır? Bunları göstermek bence önemli. Çünkü ileriki dönemde şu yaşlarınızda bunlar gerçekten size faydalı olabiliyor. Bir de erkek arkadaşlara söylüyorum. Yemek pişiren erkek arkadaşlar romantik erkektir. <laughs> Bunu da ayrıca söyleyeyim size. Çünkü ilgilenmeniz, birine bir şey hazırlamanız, o şeyi tatmanız güzel bir şey ve karşı tarafa da hissettirmeniz, onu sunmanız, beğenilmesi her zaman güzel oluyor. Başka size anlatacağım bir şey daha vardı da onu düşünüyorum. Böyle dolaşlama olunca <laughs> unutuyoruz maalesef. O da hayatla ilgili bir iki tane tavsiye vermek istiyorum. Çünkü çok kurumsal dinliyorsunuz zaten bütün gün hocalarınızdan ve şeyden. Ama ben birkaç şey size paylaşmak istiyorum. Hayatımda çünkü 4 kıtada çalıştım, yaklaşık 25 yılım yurt dışında geçti. Bu da hayatla ilgili olan şeyimiz şu. Bizler hep 100 metre koşmak istiyoruz. Hiç maraton koşmak istemiyoruz. Herkes bakıyorum, gençlere bakıyorum. Kapağı Bodrum'a atayım, kapağı Avrupa'ya atayım, kapağı Almanya'ya atayım, işte kapağı başka bir tarafa atayım ama kısa mesafeli koşularda evet bir şey kazanabilirsiniz ama gerçek başarı maraton koşularında oluyor. Uzun süreli koşularda bu hem iş hayatınızda geçerli, hem sosyal hayatınızda geçerli, hem ailevi hayatınızda geçerli. Bunu paylaşmak istemiştim. Bir de son söz olarak, sürem de bitiyor zaten. Hayatın renklerine ve insanların kalplerine dokunmayı sakın unutmayın. Hayat bu ikisi arasında gidip gelir. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sağ olun.